Merhaba değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken bugün yolumuz Kuvayi Milliye'nin doğuş noktası Balıkesir'in İvrindi'den sesleniyoruz. Çok güzel bir manzara eşliğinde röportajını yaptığımız nokta İvrindi Saklıgöl'deyiz. Buranın firma sahibi Beyefendi Engin Lapanta yanımızda. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
İyidir Allah'a şükür. Sizi sormalı.
Teşekkür ederiz Engin Bey, bizi burada misafir ettiğiniz için. Şimdi şahsınızı şöyle kısaca bir tanıyalım. Farklı branşlardan buraya geçiş yapmışsınız.
08.03.1974 İvrindi doğumluyum. Daha önce hayatımda çalışmış olduğum kurum Türk Telekom'da bir çalışmalarım oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra İvrindi merkezde Türk Telekom bayiliği, cep telefonu bayiliği işiyle uğraştım.
Hı hı. Evet. Evet.
Ondan sonra da 2013 ile 2016 yılları arasında İvrindi'de eksiğini gördüğüm İvrindi VIP Turizm, taşımacılık, özel taşımacılık firmasını kurdum. Bu siyasi nedenlerden dolayı bayağı engel yemiş bir iş.
Evet.
Daha sonra da çocukluk yıllarımdan beri hayalini kurduğum bu mekanla alakalı planlarım vardı. Onu gerçekleştirdim.
Güzel.
Balıkesir Orman İşletme Müdürlüğü'nden bu mekanı kiralama pozisyonunda 30 yıllığına kiraladım.
Hı hı. Evet. Güzel.
2015 yılında da bu mekanın açılışını yapıp faaliyetlere başladık.
Çok iyi. Hı hı.
Yaklaşık 3 yıldan beri bu mekanı çalıştırıyorum.
Nasıl geçti 3 yıl? Memnun musunuz? Oturdu mu sistem artık?
3 yıl ülkemizde bir darbe, işte ekonomik pozisyonlar, siyasi seçimlerle alakalı dalgalı pozisyonlara rağmen bana göre bayağı güzel bir
İyi bir sezon geçirdiniz herhalde dönem dönem tabii.
sezon geçirdik.
Evet.
Bazı şanssızlıklar yaşadık tabii Türkiye genelinde olan problemlerle alakalı ama şu ana kadar sistemi oturtmuş bulunuyorum.
Herkesin evet, evet, evet. Güzel. Şimdi burası Edremit İvrindi yol üzerinde 5.
Evet.
kilometrede arkadaki göl ismi ne buranın?
Göl ismi Yeşilköy diye geçiyor.
Evet.
Sulama gölü olarak 42 yıl önce yapılmış bir göl. Ama şu an doğal bir görünümü olan Balıkesir Edremit Karayolu'nu kullanan insanların %99'unun bilmediği bir göl aslında.
Doğal ve görsel bir görünüm olmuş. Hı hı.
Çünkü mekana aldığımızda bu mekan bu halde değildi. Önünde büyük bir toprak kitlesi vardı, yaklaşık bir 800 kamyon civarında.
Bayağı orayı toparladınız siz.
Orayı toparlayınca göl meydana çıktı.
<laughs> Evet.
İsmi de oradan geliyor biraz, Saklı Göl olması.
Siz de aslında evet güzel bir manzarayı, doğa harikası bir konuyu ortaya çıkartmışsınız aslında.
Evet, evet.
Peki ben size eşiniz de burada, çalışanlarınıza sezon dahil olmak üzere herkese başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
İlerleyen zamanda inşallah o yeni konseptler eklendikçe yeni röportajlarda buluşmak dileğiyle teşekkür ederiz.
İnşallah, inşallah nasip olursa.
Buyurun.
Evet değerli izleyicilerimiz, yayınımızın başında aktardığım gibi Balıkesir'e bağlı İvrindi'deyiz dedik. Sektöre bölgede 3 yıldır güzel hizmetler sunan ve bundan sonrası için çok güzel yeni planlar olan İvrindi Saklıgöl'den buranın firması Beyefendi Engin Lapanta'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor, sözü merkez stüdyolarına aktarıyoruz. Hoşça kalın.